Herkese merhabalar, ben İnci. Bugün yine süper bir geri dönüşüm projesiyle birlikteyiz. Bu videoda şu an görmüş olduğunuz kayınvalidemin bize hediye ettiği çok değerli, anlamlı el yapımı bu bakır kovayı değerlendireceğim sizler için. Kayınvalidem seksen yaş civarında ve bu kovayı e, gençlik yıllarında edindiyse altmış yetmiş yıllık vardır bu kova. Eğer annesinden, kayınvalidesinden kendisine kaldıysa da rahat yüz yıllık vardır. Tam olarak yılını bilemeyeceğim ama e, yılların kovası arkadaşlar bu. E, evet, bu kovayı ben daha önceden e, simli, altın renkli ve gümüş renkli yapay çiçeklerle e, dizayn ederek kullanmıştım. Daha sonradan taşındık. Taşınırken o çiçekleri bozdum. Zaten biraz tozlanmışlardı. E, artık değiştirmeyi düşünüyordum. E, ondan sonra da dizayn etmeye fırsat bulamamıştım. Kısmet bugüneymiş ve ben de e, sade sıradan bir kova olarak kalsın istemedim. E, bakır kova zaten kendisi çok güzel, çok değerli. E, o değerli kovayı biraz daha e, güzel, şık ve kıymetli hale getirmek istedim. E, bunu da nasıl yapabilirim diye düşündüm. En güzel makrome yakışır bence e, bu tarz bir kovaya. E, makrome ipleri yüzde yüz pamuk oluyor zaten. Doğal bir yapısı var. E, kovamız da zaten doğal bir kova, yani fabrikada üretilmiş bir kova değil. E, yer altından çıkan doğal bir maden, bakır. E, öyle doğal bir kovaya da doğal tasarım yakışır bence. O yüzden makrome çalışması yapmaya karar verdim. Ee, videodan gözünüzü ayırmayın ve yaptıklarıma dikkat edin. Zaten çok basit arkadaşlar. Ee, makrome çalışmalarımda bundan önce de e, bu düğüm tekniklerini daha detaylı anlatmıştım. Burada zaten net bir şekilde neyi nasıl yaptım anlaşılıyor. Öncelikle e, kovanın e, çevresine uygun uzun bir ip kestim. Onu masaya kağıt bantla bantladım ve bir metre uzunluğunda altı tane ip kestim. E, o altı tane ipi bu bantladığım, e, masaya sabitlediğim ipin üzerine düğümledim ve şu an e, temel kare şeklindeki e, makrome düğümümü atıyorum. E, bu düğümleri sıra sıra atacağım ve üç, iki, bir şeklinde e, düğümlerimiz devam ederek azalacak ve üçgen şekli ortaya çıkacak. Bu üçgenlerden yan yana yapacağım ve kovanın etrafını e, bu makrome çalışmasıyla süsleyeceğim arkadaşlar. Bu arada bakıra dair geçmişten günümüze ne gibi anılarınız var, neler hatırlıyorsunuz, yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Siz bu makromenin yapılışını izlerken ben de hatırladıklarımı paylaşmak istiyorum sizlerle.
Benim hatırladığıma göre yıllar önce bu bakır kapların hiç de bir önemi kalmamıştı insanların gözünde. Bakır kapları olanlar bu kaplarını ya tavan arasına ya depolara kaldırıyorlardı ya da hurda fiyatına eskicilere satıyorlardı. Neden böyle yapıyorlardı? Çünkü hazır ürünler çıkmıştı, hazır mutfak eşyaları ve plastikler çıkmıştı. İnsanlar o hazır ürünleri bence daha şık buldular o dönem ve onları kullanmak istediler. O yüzden de bakırlarını kaldırdılar ya da bir kısmı da dediğim gibi sattı. Ama aradan yıllar geçtikçe bu bakırın önemi, değeri, anlamı daha iyi anlaşılmaya başlandı. Hatta günümüzde orijinal bakırları bulmak çok zorlaştı. Son yıllarda birçok alanda eskiye bir dönüş, bir özlem var, onu görüyoruz. Ee, özellikle şehirde yaşayanlar köy hayatına yöneliyorlar. Ee, tek kullanımlık ürünleri tercih edenler gitgide el yapımı ve yıkanabilir ürünleri e, kullanmaya başladılar. Ee, ve plastik ürünleri kullananlar artık daha sağlıklı ürünleri bulmaya çalışıyorlar. yüzde yüz pamuk, keten, e, natürel ve ekolojik ürünleri insanlar tercih etmeye başladı. Ve bazı restoranlar olsun, oteller, kafeler özellikle bu bakır ürünlerle ya da bakır ürünler dışında daha farklı e, şark köşesi gibi otantik eşyalarla böyle natürel, doğal görünümlü e, sunumlar ve alanlar oluşturmaya başladılar. Çünkü e, bu tür sunumlar ve yerler, ortamlar insanlara e, daha farklı ve daha huzurlu geliyor. O yüzden son yıllarda hem dekoratif amaçlı olarak hem de bizzat kullanım amacıyla insanlar bu doğal görünümlü ürünleri daha çok tercih ediyorlar. Home mağazalarında da zaten farkındaysanız bu el yapımı ve doğal görünümlü ürünler çok pahalı fiyatlara satılıyor. Neyse ki bizler bu doğal görünümlü ve çok pahalıya satılan ürünleri mümkün olduğu kadar satın almıyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Videolarıma girerek bu doğal görünümlü ürünlerden birçok örnek bulabilirsiniz. Bu arada ilk üçgenimi tamamladım ve aralara boncuk takarak üçgenlerimi yapmaya devam ettim ta ki e, kovanın etrafını dolduracak kadar. Ve üçgenlerin bitim kısmına da ahşap boncuk taktım. İlk önce oval boncuktan takmıştım. Daha sonra o hoşuma gitmedi. Onu çıkarıp şu an gördüğünüz e, verniklenmemiş ham ahşap yuvarlak boncuktan taktım o bitim kısımlarına. E, şu an sonuncu üçgenimi de yine tekrar anlamayanlar için hızlıca tekrardan gösteriyorum.
Makrome çalışmamı tamamladım ve son hali bu şekilde oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bunu kaldıracağım çünkü ben bakır kovama çiçek ekeceğim. Çiçek ekerken e, toprağın tozundan e, kirlensin istemiyorum. E, çiçek ekimini bitirdikten sonra kovanın etrafına bağlayacağım. E, normalde ben kuru çiçeklerle dizayn etmek istiyordum ama şu an kuru çiçek bulamadığım için canlı çiçek ekeceğim. O da kaktüs. Kaktüsün kullanımı çok kolay çünkü. Hem de çok şık duruyor. Çok dayanıklı bir bitki. Ben de çok seviyorum kaktüsü. Kovanın alt tarafına öncelikle büyük kil toplarından yerleştirdim. Daha sonra da toprağa koydum ve sıfır virgül üç milimetre boyutunda yine kil bilyelerinden toprağın içerisine karıştırdım geçirgenliği arttırması için. Çünkü kaktüsler suyu kolay geçiren kumlu toprakları seviyorlar. Ee, ve toprağın en üstüne de yine orta boy kil bilyesi yerleştireceğim. Bu kil bilyelerini nereden bulacağınızı bilemiyorsanız Marifetli Shop'ta var arkadaşlar. Ee, üç boy halinde e, tabana yerleştirdiğim en büyük boy e, ve toprağın içerisine yerleştirdiğim en küçük boy ve toprağın üzerine yerleştirdiğim orta boydan bulabilirsiniz. Şimdi kaktüslerin üzeri toz oldu biraz, onları fırçayla temizliyorum ve en üstte bu orta boy yuvarlak kil bilyelerinden yerleştiriyorum. Bu toprağın hem dekoratif durmasını sağlıyor, hem yabancı otların çıkmasını önlüyor, hem de çiçeği sularken toprağın dışa taşmasını da önlüyor. Zaten dekoratif olarak da çok güzel duruyor arkadaşlar. Aynı zamanda bu kil bilyelerinin içerisine topraksız olarak e, direkt kaktüsü de ekebiliyoruz. Ben yine de toprakla karıştırdım ve yanlara beyaz dekoratif taşlar dizdim. E, iki tane böyle önceden boyamış olduğum sprey boyayla gümüş renkli minik kozalağım var. Bir tane minyatür evim var ve böyle küçük çok tatlı e, koyun Minyatürlerim var, beş tane. Ee, köpek minyatürleri var, onları yerleştireceğim ve son olarak bir tane de minik mantar evim var. Minyatürleri ben saksı tasarımlarında kullanmayı çok seviyorum. Çünkü bu şekilde saksılar çok farklı, tatlı ve şık gözüküyorlar. Ee, şimdi çiçek ekme işlemini tamamladım ve saksımın etrafını ıslak mendille iyice silip temizliyorum. Son olarak iki tane püskül hazırladım. Benim kovamın kulpu yanlarda askı şeklinde. O askılarda püskül güzel durur diye düşündüm. Ve püskülümü doğaçlama olarak yaptıktan sonra püskülün ucuna da iki tane kare şeklinde nazar boncuğum vardı. Ee, şıklık katması amacıyla o nazar boncuklarını taktım. Bütün hazırlıklarım tamam. Artık makrome çalışmamı bakır saksımın etrafına bağlayabilirim. Ee, bağlarken sağlam ve düzgün bağlayabilmek için ve zamanla kayıp aşağıya doğru düşüp formunun bozulmasını önlemek için böyle aşırı derecede güçlü olmayan bir çift taraflı bant kullandım ben. Bu çift taraflı bant sayesinde makrome süsüm saksımın etrafında her zaman düzenli durmuş olacak ve e, istediğim zaman da kolayca e, makrome çalışmamı oradan çıkarıp istersem temizleyebilirim, istersem de daha farklı yerlerde kullanabilirim. Ya da zaman zaman makromemi çıkarıp saksımı sade bakır görünümüyle de kullanabilirim. Bu arada ben makromemi bağlamıştım ve alt taraftan sarkan uzun ipleri istediğim boyutta kestim. Ee, daha sonradan yan taraflara hazırladığım püskülleri takacağım ve böylece bakır saksım makrome süsüyle birlikte tamamlanmış olacak.
Evet arkadaşlar, püsküllerimi de taktım ve artık bakır saksım bütün aşamalarıyla tamamlanmış oldu. Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Ve elinizde bu tarz bakır kovalarınız, bakraçlarınız varsa benim yaptığım bu çalışmayı beğendiyseniz sizler de yapabilirsiniz. Ya da bu çalışmayı daha farklı yerlere de uyarlayabilirsiniz. Örneğin plastik bir kovayı boyayıp yine böyle makrome çalışmasıyla bu saksıdan yapabilirsiniz. Ya da abajur yapabilirsiniz, duvar süsü yapabilirsiniz. Benim aklıma gelmeyen daha farklı birçok yerde bu yapmış olduğum makrome çalışmasını kullanabilirsiniz. İnşallah bu fikir sizler için faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve paylaşmayı, yeni videolarımdan ve fikirlerimden kolayca haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'da, YouTube'dan daha farklı paylaşımlarda da bulunuyorum. Ayrıca Marifetli Shop'un web sitesini ziyaret edebilirsiniz ve oradan istediğiniz çok farklı ve tatlı ürünlerden sipariş verebilirsiniz. Bu arada Marifetli Shop'un Instagram sayfasını da takip ederek Marifetli Shop'un ürünlerinden daha kolay bilgi sahibi olabilirsiniz. Bugün de videomuz bu kadardı. Yeni videolarda ve yeni fikirlerde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.